Bakın Şeyh Efendi ne yaptı? Hep anlatıyorum bunu. Geçen yıllarda anlattım. Şeyh Efendi nasıl bir sistem kurdu biliyor musunuz? Zor bir süreç. Kimse yok etrafında. 70'ler, 80'ler. Nerede şimdiki gibi? Tek başına sokaklarda dolaşıyor. Darbeler olmuş, tehditler var. Efendim türlü türlü sıkıntılar var. Bırakın askerin, polisin baskısını. Halkın zaten İslam'la problemi var. Şeyh Efendi ne yapmış? Dönüş yapmış, bir adam bulmuş. Adam sohbetten etkilenmiş, dönüş yapmış. Adam belki fabrikatör, belki iş adamı, belki gücü var vesaire. Hiç fark etmez. Adama diyor ki bu dersi okuyacağız. Arapça ilmine başlıyor. Emsile bina maksut dediğimiz onlara başlıyor Mücez Efendi. Hemen başla, bu işi geciktirme. Onlara başlıyor. O onu öğretiyor ya adama. O da akşam gidiyor hanımını öğretiyor. Böyle yetişti biliyor musunuz hocalar? Koca koca devletin üniversiteleri, madde gücü, böyle bir şey yok. 60-70 metrekarelik bir evde 20 kişi, 25 kişinin sıkışık pıkışık bir halde İslami ilimleri öğrenme gayretiyle Allah Celle bize bak böyle mekanlar lütfetti. Bundan 15-20 yıl önce böyle mekanı nerede bulacaktın sen? Koca koca kursları nerede bulacaktın sen? Birileri mücadele etti diye sen şu anda burada İslam'ı öğreniyorsun biliyor musun? Birileri mücadele etti, onların gayretleriyle Allah Celle bana burada konuşma fırsatını sunuyor. O zaman bir Müslümanın en büyük derdi arkadaşlar kendi namazı, niyazı sadece değil. Bir Müslümanın bu hayattaki en büyük derdi şu dünya hayatında İslam nizamının başta ülkemizde varlığı için mücadele etmektir. İslami hükümlerin geçerli olması için mücadele etmektir. Başta kendi hayatında, sonra çevrende, insanların hayatında, Ahmet'in, Mehmet'in, Ali'nin, Veli'nin, hükümetin kurallarında, ekonomide Allah'ın hükümlerinin geçerli olması için çalışmak bir Müslümanın hayatındaki en büyük hedeflerden bir tanesidir.